Bütçenizi zorlamadan, faizsiz taksitlerle Dubai'de bir daire sahibi olmak ve dolarla kira geliri elde etmek ister misiniz? Hem de harika bir ödeme planıyla. %20 peşinat vererek yatırım yapabileceğimiz bu proje için teslime kadar 6 ayda bir sadece %5'lik taksitlerle %30 ödeme yapmamız yeterli. Projenin en güzel tarafı ise daire bedelinin %50'sini tam 2 yıl sonra daireyi teslim aldığımızda isterseniz peşin, isterseniz de konut kredisi kullanarak yapabiliriz. İki kule ve Orta Doğu'nun ilk yapay zeka entegreli podyum lagününden oluşan bu projede yüzülebilir kristal lagün ve açık ve kapalı sinema salonları, yoga ve fitness alanları mevcut. Sadece bununla da bitmiyor. Artırılmış gerçeklik gözlükleri ile vakit geçirebileceğiniz bir golf sahası, yürüyüş yolları gibi 30'dan fazla sosyal alan yer alıyor. Lokasyonuyla da dikkat çeken Laguna Residence projesinden Outlet Mall'a 15 dakika, Burj Khalifa ve havaalanına 20 dakikada ulaşmak mümkün. Lobi, 5 kat otopark ve 45 kat rezidans katlarının bulunduğu projede akıllı ev konseptinde stüdyo 1+1, balkonunda havuzlu ve havuzsuz 2+1, 3+1 daire seçenekleri mevcut. Stüdyo dairelerin 220 bin dolardan, 1+1 dairelerin ise 355 bin dolardan başlayan fiyatlarla satışa sunulduğu proje tam 2 yıl sonra 2027 yılının sonunda teslim edilecek. Siz de Dubai'de gayrimenkul yatırımı yapmak ve dövizle kira geliri elde etmek istiyorsanız peşinattan sonra 6 ayda bir %5'lik taksitlerle kolaylıkla yatırım yapabileceğiniz Laguna Residence projesini kaçırmayın. Detaylı bilgi için mesaj atabilirsiniz.